Gel dur burnunu silelim gel. Gel burnunu silelim. Burnun akmış, burnun akmış. Paşam dur. Kapalı kapalı kapalı. Sildik sildik geçti geçti. Geçti geçti. Geçti bana kızma gel. Ay, orada kim var? Hı? Ha? Saçlarımız var. O video. Hı? Ah. Hı. Hadi ben de kahvaltıya başlayayım annem benim. İlk önce bir çöpümüzü boşaltalım. Açılmaz. Böyle bu. Böyle. Böyle açılmaz. Açılmaz bu. Oğlum burnun çok akıyor gel. Haklısın da. Çok akıyor ama gel. Ver bakayım. Bir yıkayayım ben bunu. Olur mu? Öyle vereyim ben sana. Al. Al anneciğim. Al anneciğim. Bir de bunu kağıt peçeteyle kurulayalım. Gel bakalım. Aha. Al. Al. Bu böyle bir şey. Ya ay kıyamam sana. Aa, çok güzelsin. Yaptık. Hadi yeter, hayır hayır. Tamam ben bunu yıkayayım artık, tamam mı? Çöpümüzü toplayalım mı? Hadi bak çöpümüzü topluyoruz. Mutfağa. Hemen şunu bir boşaltalım, olur mu? Hı. Çöpü değiştirdik. Ha, bulaşıkları dizelim mi Kutaycığım? Çok bulaşık olmuş değil mi anneciğim? Bayağı bulaşık olmuş. Bunlar gel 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 hadi. Gel. Ah, sen şunlarla oyna. Ah. Neyle oynayacağım? Seç bakalım. Ah. Evet. Ah. En büyüğümü seçtim. Hadi. Efendim annem.
Anne, anne, bana bak. Anne, bana bak.
Çok güzel.
Oldu hayatım.
Papyon.
Evet, çok güzel.
Bırakıyor.
Hmm. Gel. Gel şöyle yapalım. Oldu mu? Bak. Koy böyle, tamam. Hop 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 hop. Yumuşamış bir avokado. Yaparız. O ne bakayım? Çok güzel aşkım. Çok güzel balım. Tamam. Krep tadımızı alalım. Baba geldi.
Ekmek mi istiyorsun ha?
Evet.
Bana tripodunu çıkarmış gibi kızım oğlum.
Tabii ki. Her zaman.
Ben bir menemen yapayım.
Hem, hem, bu, hani bir şey çıkarmıyor muydu bilgisayardan?
Tamam çıkaracağım şimdi.
Ha, çıktı kağıt.
Yazıcı şimdi kuracağım, annene de çıktı alacağım.
Boş kağıt, boş kağıt istiyorum, boş kağıt.
Ben niye öyle anladım hakikaten? Ali A dört kağıdı verir misin?
Tamam bebeğim.
Şimdi.
Tamam geliyorum ben. Resim mi yapacağım?
Evet.
Büyük vereyim mi? Resim.
Domates özel mi aldın?
Büyük istemiyorum.
Hı-hı.
Ben de omlet yapayım.
Büyük istemiyorum.
Kızımla ben omlet yiyelim.
Ne menemen yemeyecek mi?
Menemen yiyelim.
O, okulda, ok, okulda, o, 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 okuldaki
Omlet yemiyor bayağıdır hayatım.
O niye ses çıkardı?
kağıtlar tıpkı aynı kağıtlar.
Bilmiyorum, biri ses çıkarıyor. Telefon mu çıkarıyor? Şey, saat mi çıkarıyor?
Senin saatin oldu.
İyi aşkım, bu dolmuş. Tamam anneciğim. Tamam. Bekle balım, ne oldu? Ne oldu canım? Ne istiyorsun? Su. Hadi gel otur. Al suyunu. Bak baban sana sandalye getirdi. Hı? Al su koydum. Ablanın bardağına koyuyorum. Senin bardağına koyayım. Al, al, al. Tamam işte. Ne oluyor?
Bu nasıl bir
Anne. Sen ne istiyorsun paşası?
Kitap çizsene.
Kızım yemek yapıyorum. Ben kitap çiziyorum.
Birazdan ben kahvaltıda çizerim, olur mu? Ama şu an hayatım kahvaltıya geçmeyelim artık.
Herkes bir işle uğraşıyor bak.
Hadi sen de muz, babası o muz kesecekti.
Karnımız acıktı.
Muz kessin.
Tamam birazdan buz kesin.
Muzu çıkar, o da onu kessin. Merak ediyordun ya aşkım.
Allah.
İyi, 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 iyi kafası. İyi, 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 iyi. Oğlum. Hadi sen de diz gel. Hadi gel Kutay. Gel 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 gel. Al bunu da sen koy. Bunu da sen koy. Koy buraya. Al onları, tamam oyna.
Ne? Ne?
Bu diğeri bu mu yani?
Hı.
Değil, değişik bir peynir almışlar, onu soruyorum ben. Bak bulmuş bu.
Ne var? Küflü peynir var dolapta, yiyorsun mu?
Onu yemem. Ee, şey, şey zannettim ben onu, kaşar peyniri zannettim. Evet.
Peynir açıyor.
Açsın, merak etmiş. Belki yer. Oğlum tek tek mi açtın? Neyse öyle olsun. Bu Ezine'ydi değil mi? Efendim aşkım, aslında Ezine de yazmıyor.
Anne ben menemen, anne ben menemen yemeyeceğim.
Beyaz peynirdi. Bunu yemeyeceğim.
Yemem.
Tamam, ben sana şey omlet yapıyorum. Omlet yiyeceksin. Kaç gündür yemiyorsun canım. Hep patates yiyorsun.
Yemem.
Küserim ama yemezsin. Üzülürüm yani.
Hayır. Ben, ben şey hiçbir şey yemeyeceğim.
Yeme işte.
Ye. Yeme o zaman, sen bilirsin.
Boş ver. Yeme. Yeme.
Aç kal. Bir demeyelim o zaman. Üzülürüm ben. Orada başın dönünce nasıl yaptıracaksın o işlemi?
Aç değilim. Ne?
Nasıl kulaklarını deldireceksin? Aç olan insanın başı döner. Derler ki bu kızımız aç, biz kulak delemeyiz derler.
Öyle demezler.
Derler hayat.
Demem.
Ama üzülürüm bak. Beraber omlet yiyeceğiz.
Yemem.
İkimize göre yapacağım. Anlaştık. Çok az tadına bak.
Ben menemen yiyeceğim. Vazgeçtim. Menemen.
Tamam ama omletin biraz tadına bakar mısın benim için? Hani sen seviyordun ya, belki hatırlarsın, tekrar yemek istersin.
Bakalım. Ben bakarım. Bakarım dedim.
Ha, ısrar etme diyorsun. Okey, tamam. Kutay böldün mü aşkım? Şuraya koyalım mı böldüklerini? Güzel açtı Ali. Hurma da koyayım mı?
Koy.
Biraz badem koyayım. Bayağıdır badem yemiyorum.
Ondan sonra aynen denge olmuş. Tam bir dakika. Ay nasıl çabuk çıktı şu an. İyi öyle oldu. Hı. Oğlum bunu da koyalım mı paşası? Bakalım nasıl olmuş. Gayet yeterli olmuş. Öbürünü de aç, öbürünü de koyalım. Ayrıca bunu alalım.
Ha? Ne yapıyorsun sen?
Hı?
Ne yapıyorsun? Şaka mı yaptın sen?
Kokmuyor mu? Aldı mı koku?
Ha, olabilir.
Şöyle yaptım, bir tane tok aldım, bu kadar döndürdüm, döndürdüm. Şöyle bir tane taktım.
Al aşkım.
Ben şu mangaldan bir şunu alayım mı?
Döndürdüm, taktım.
Ha.
Öyle çıkılmaz. Kaldır onu. Hı? Kaldır, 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 kaldır. Hı? Ha yumurta kıracak, buna heyecanlandı. Kıyamam ben sana. Hı, gel.
Kızdı.
İçine kır bari hadi. Yarısı içine yarısı dışarı çıksınlar. Hı, hı. Suyunu kapattım. Ona heyecanlandı, bu kadar attı kendini.
Oğlum elini batırma, elini batırma.
Nerede bulayım da dur temizleyeyim elini. Dur oğlum bir dakika. Şöyle ayıralım artık, yapacak bir şey yok. Öbürünü de kır Kutay. Hadi kır. Au, hadi içine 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 içine.
Ne?
Neden dışarıda o?
Hı, vallahi kurtardım attı. Ha, tamam yeter. Çek. Kutay karıştır.
Çalkala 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 yap.
Hı, çalkalıyor gerçekten, hadi lütfen.
Valla.
Döndürüyor. Hayır kaşık ver. Kaşık al. Kutay kaşık al. Getir ellerini silelim. Gel. Hadi gel. Hadi gel buraya. Ellerini yıkayalım. Onu bırak. Onu kenara bırak. Gel. Yıka ellerini. Öbürünü de yıka. Ha, gel kurula. Kurula ellerini Kutay. Kurula kurula kurula. Aferin sana. Aferin. Şimdi ben sana çatal vereyim. Dur. Bekle. Al. Çatalla onu karıştır. Al oğlum. Karıştır bunu. Böyle böyle yap. Tamam mı? Böyle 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 yap. Ha. Ha. Karıştır Kutay. Karıştır, karıştır. Hadi böyle yap. Karıştır, karıştır. Tamam, onu alayım artık ben omleti olarak. Menemen ne durumda alayım mı? Erken mi omleti? Tamam. Dur bunu keseyim.
Daha çay koymadım ki.
Dur bunu keseyim. Bunun işimiz bitti Kutaycığım. Bunu buraya çekelim. Hayır, onun işimiz bitti. Şimdi pişirme aşamasında seni alacağım. Anlaştık mı? Hayır ama. Gel.
Hadi şunu keselim gel. Bunu keselim gel. O ne? O ne? Kabuğunu mu düşürdün? Evet. <laughs> Öpücük niye yok her şeyi? İfade konuşması biliyor musun anne?
Makas. Makas istiyorum.
Ay Allah.
Dur geliyorum. Dur aç. Çek göbeği. Göbeği çek.
Aşkım benim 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 kaşarlı yapmak lazım.
Tamam.
Hiç kaşar çekmeyeceğim. Aa, tamam. Acıyor da canım ya. Kıyamam ben şuna annesine.
Ben makas istiyorum.
Getir.
Ablasına mı kestirsek hayatım?
Bir şey olmaz. Şu an resim.
Ama üzülür. İstiyordu ya.
Ah oyna. E, e. Bah.
Gel gel babası gel. Aldın mı önünden? Vermedi mi sana?
Hiçbir şeyini almadım hocam.
Muz nerede? Almadıysan yere mi?
Attım onu.
Yere mi attın? Oh. Tamam.
Doğum olmuş mu?
Oldu.
Durum?
Çocuk küvezde.
Dedi mi küveze almalı?
Tabii. Ondan sonra. Yeter ki yaparız.
İdil Aysel yavaş yavaş gel.
Canım çekti herhalde.
Ha, süzmeden yap.
Anneye de gitmeye az kaldı halbuki. <laughs> Anneciğin yapardı. Çok oldu ya.
Şey diyor.
Heh.
Cumartesi günü çıkar çıkarım diyorlar diyor. Dayım bir de yatar. Gün geçmiş olsuna gidelim. Sence? Sonra.
Anladım. Okey.
Sence?
Nasıl uygun görürsen ben sana uyarım. Diyorsan uygun olur diyorsan gidelim hani. Onları zorlamazsak, rahatsız etmezsek gidelim.
Bence gidelim. Ah.
Ben ayağım kırıldı.
Domatesin rengi ne güzel.
Ayağım kırıldığında falan gelmedi. Aramadım.
Aradı canım, tabii ki aradı. Ben aradım dün Züleyha ablayı.
Görüştün mü?
Tabii.
Neymiş durumu?
Bayağı konuştuk. Aşkım işte pek sonucunu bekliyorlar. Ondan sonra e, biyopsi çekilmiş, ondan sonra biyopsi e, alınmış.
Kanser mi?
Çok şeymiş, nodüller varmış, nodülün biri kalbe yapışıkmış. İlk amca da kanama gelmiş, ağızdan bardağı boşalınca kan gelmiş bir bardak.
Hı
Onu kalbe yapışık olduğu için çok riskliydi biyopsi. Onu atlatmalar zaten büyük bir stresti. Ondan sonra şimdi pek sonucunu bekleyecekler. Evresini, iyi huylu mu, kötü huylu mu, kaçıncı evredeler falan bunu görecekler. Öyle yani. Bir de amcanın bir sürü tanıdığı var ya hayatım.
hı.
Çevresi geniş ya. Herkes seferber olmuş. Herkes yani. Doktorlar ekstra iltimas göstermek zorunda kalmış çünkü şok olmuşlar bu kim diye hani. Ondan sonra
Gerçekten adamın şeyi çok büyük.
e, geniş aynen. Onun çevresi geniş.
Küçücük yerde ama
Yok yok. Bir de gerçekten mesela sizin Hüyük de İlmen. İlmen mi? Yok Hüyük.
büyük. Onlar büyük ya.
Hüyük'ün de şeyi çok. Nedir onun adı? İşte başhekim olan Hüyüklü varmış, bilmem ne varmış. Hani o çevrede biraz şok galiba.
Aa, o adamın o adam biraz Ankara'yla bağlantısı var.
Baba.
Kendine parası yok.
Ya zaten var. Kaç kişi aramış, insanlar e, e, diken üstünde durmaya başlamışlar.
Yapamam lan.
Ama küçük oldu, küçük.
Ne çizdiriyor? Babası çiz. Hadi kahvaltıya geliyoruz ama annem kahvaltı saati. Annem çok güzel omlet yapıyorum aşkım benim.
Baba.
Yarısını boşa verdi ya tutamıyor.
Direkt Bahçeli'yle muhatabı var adamın.
He? Aynen. Öyle olunca da.
Şehirde mi yapıyor ki?
He?
Şehirde mi yapıyor?
Ee, kızım hadi gel kahvaltı yapıyoruz. Kutay hadi gel. Al bardağını. Hadi al bardağını gel oğlum.
Ne?
Kahvaltı faslı bu kadar.
Hasan'ınki şey mi? Mide miydi onun?
Aşkım önceden. Çıkardın mı? Bayrak değil mi o? O ne bakayım? O da, arabanın bir şeysi anneciğim o. Hı. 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 Hı.
Anne. O bayrağı ama orada çok güzel duruyordu. Niye çıkardın? Aç çıkarayım mı? Gel. Ama çok güzel duruyordu. Gel şöyle bağlayalım. Daha güzel dursun. <laughs> Kıyafet. Al, al katla. Hmm. Hı. Hı. Şimdi nereye gidiyoruz İdris abi biz?
He, kula kulağımızı deldirmeye.
Aynen, ben de deldirim ben seni kıskandım.
Tamam.
<laughs> Erkekler diyor, kızlar ne anlatıyor?
Deldirme.
Değil mi annem?
Evet. Canım.
Yapacak. Eline bir tane eline bir tane sıkalım.
Bu zaten acıtmayacak. Bak böyle. O soğuk bu.
O Ne acıyacak? Buz gibidir. <laughs> Bak anneye de sıkalım.
Sen soğuğu çok seversin.
Anneye de sıkalım.
Bak gördün mü?
Ama onu sıkması gerekiyor.
Onu sıkmadan olmaz ki.
Sıkmayalım mı? Ama sıkması gerekiyor.
Biraz.
Yani şey istemiyorsa çok önemli değil.
Anneciğim bak. Tamam tamam.
Tamam, bundan sıkmıyoruz o zaman sana.
Tamam hadi canım.
Ya istemiyorum buradan.
Anneciğim buradan diye bir şey yok. Başka yerde yok. Antalya'da yokmuş, aradı baban.
Yok, Antalya'da yokmuş.
Bak.
Sana. Ekmek kadar kraliçe sütlaç var gözüküyor. Yine sorarız ama.
Sütlacı güzeldi. İkimiz yer miyiz?
Fırındansa güzel. Sen bunu içeride mi tutabileceğim böyle?
Yumurcak diyor. <laughs> Ya şu an maşallah iyiler.
Peki biz ne yaptık bugün? Nereye gittik?
Kla kulağımı şey deldirmeye gittik bir de.
Gel gösterelim, gösterelim. Gel, bu gözükmüyor, gel.
Düşecek ama. Uf olur uf olur.
<laughs>
Ve, ve bugün ne yaptık?
Hı.
Em, şu anda yem yemekte yemeğimi bekliyorum ben.
Ay canım benim.
Em, parkta az bir şey oynadım. Em, ev, eve giderken az bir şey oynayacağız. İşte bu kadar.
Evet, bugünümüz böyle geçecek.
Böyle gidecek ve şu, em, bizim em, Cumhuriyet Bayramı var ya, onun için kıyafet aldık.
Gel buraya.
Evet, bir de onu yaptık.
A- ama bu değil.
Evet, başka.
Evet, başka bu poşette.